Başlattım. Mustafa ho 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 demeyi unutma tamam mı? <laughs> Neredeler acaba? mutfakta bir şey gittim. Ho ho! Ben Gülüyor de koydum. Ben Hoş geldin. İyi getirdin. Afiyet, iyi getirdin. Ben de koydum. Hadi. Hadi. Hadi, ben de böyle takacağım. Gel, gel. Gel, gel. Gel kızım gel birlikte gidelim gel. <gülüyor> <gülüyor> gel. Ah! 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 alacağız kediye. Al al kediye bak ne getirmiş. Hediye getirdim hediye. Al al bak kim bu ya? Al bu darika. Hiç bu hiç. Anne. O biri de bak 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 bak. Al al bu darika. Ne güzel. Bir daha Ne bekliyorsun? Al al koş. Al al sansın. Al bak kim şarkı. Bak bak. <laughs> darbiya <laughs> <laughs> Baksana box Bak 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 Neyseam Böyle dok dok narbiya Hadi hediyelerinizi açalım Hadi hediyelerinizi açalım Hadi hediyelerinizi açalım bakalım ne almışlar. olmuşlar <laughs> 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 Aa <Aslı. gülüyor> Asya. Aseviş. Bak bak bak. Koy kiço. Tosun hediyelerine bakalım. Asya'nın hediyeleri. Tabii Asya hediyeleri. çanta, ne, Bak başka bak. ne var bak. Gledemu hoca. Bak şeker. Aa. Bak. Aa tokum mogu. Bunu ne tatsın? Aa Sakız, çikolata, şeker. <laughs> Yapma tamam işte artık. Söyle sana, söyle Bak bu üstüne hediye aldım sana. Bu ne?

Bir baksana bu tarafa doğru. Sen mutlu ol diye Noel de Sen mutlu ol diye Noel de Tamam.